Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugün yine sizlerle birlikte çok üzücü bir trafik kazasıyla alakalı kısaca bilgi vermek istiyorum. Daha önceki videolarda kendimi tanıtmıştım. Ben yirmi yıldır yaklaşık trafik kazalarından kaynaklanan ceza davalarına ve tazminat davalarına bakmaktayım. İnsanların hak kayıplarına uğramaması için zaten yaşadıkları büyük mağduriyet nedeniyle bu acı kaza sonrasında bir de yanlış insanlarla çalışarak haklarına halel gelmesi, mağduriyetlerinin artmasının önüne geçmek adına bu hizmeti veriyoruz vatandaşlarımıza. Şiddetli tavsiyemdir. Dosyanızla alakalı bir çalışma yapacaksanız beni bile arıyorlar. İşte biz dosya topluyoruz, işte sizle birlikte yapalım gibi. Bunlar dosya toplayıcıları var, hasar danışmanlık şirketleri var, çantacı dediğimiz insanlar. Bunlara prim tanımayın. Bir avukat kanalıyla tanıdığınız, tanıştığınız, görüşebildiğiniz, muhatap olabildiğiniz bir avukat kanalıyla işinizi takip etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Sözleşmeyi yüzde yirmi beş ile yaptıklarını söylüyorlar. Arayıp beni hani biz böyle çalışıyoruz, sizle de ortak çalışmak istiyoruz diye yüzde yirmi beş gibi fahiş oranlarla kesinlikle kimseye sözleşme vermeyin. Çoluğunuzun, çocuğunuzun rızkını ne yediği belirsiz insanlara yedirmeyin. İşin özü bu. Bugün size çok üzücü bir kazayı daha paylaşmak istiyorum. Milliyet Gazetesi'nin haberine göre TEM'de feci olay, lastik değiştirmek isterken rahmetli oldu diye bir haberimiz var. O haberde rahmetli, ismi abimizin ismi Cahit Özen, altmış yedi yaşında, hareket halindeyken aracının sağ lastiği patlıyor. Karayolu üzerinde zorunlu haller dışında park etmek asli kusur sayılan hallerdendir. Rahmetli abimiz tabi zorunlu halde lastiği patladığı için durmuş. Durduğu yer, habere bakıyoruz, Opel marka araç, şu araç emniyet şeridinde. Bunun kaza sırasında burada olduğunu zannediyorum. Tabi daha sonra çekilmiş olabilir ama ben emniyet şeridine çektiğini, emniyet şeridine çektikten sonra lastik değiştirme işlemlerine başladığı kanaatindeyim. Tabi buna başlamadan önce belki aracın sağ arka kapısını açtı, işte bir dubalar çıkaracaktı, belki daha önce çıkardı koydu. Arkaya belli aralıklarda yirmi metre kala, on beş metre kala, işte gerekirse daha da uzağa otuz metre, kırk metre ileriye reflektör gibi uyarıcı burada bir çalışma var şeklinde bilgilendirme yapması lazım rahmetli abimizin. Allah gani gani rahmet eylesin. Geride kalanlara sabırlar diliyorum. Başsağlığı diliyorum. Vefat eden abimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Çok üzücü bir kaza. Çünkü emniyet şeridindeyken bu tip bir işlemi yaparken arkadan bu kadar süratli, aracın hasarından bunu anlıyoruz ne kadar süratli olduğunu. Bakın şimdi aracın tam bu kısmından çarpıyor. Şuradan kapıyı dahi yerinden söküp götürüyor. Kapı açık mıydı değil miydi, yoksa bu, bu çarpmanın etkisiyle mi bunu aldı götürdü anlamıyoruz. Tabii buna çarpan arkadaş tespit edilemedi. Daha sonra Güvenlik güçleri tarafından tabii ki kameralar incelenerek, E S D'ler incelenerek çarpan araç tespit edilebilir. Bu kamyon şoförü, artık kamyonet diyelim, plakası bilinmeyen bir kamyonet çarpmış. Öğrenilen bir kamyonet çarp kaçmış. Vicdansızlık tabii. Muhtemelen zaten böyle emniyet şeridinde duran bir araca çarpması için bir insanın ya telefonuyla oynuyordur, ya uyuşturucu madde veya alkolün etkisindedir ya da ehliyeti yoktur. Yani çünkü olacak iş değil. Tabii ki insan emniyet şeridinde bir değişiklik oluyor. Bunu görmesi, yavaşlaması lazım. Son derece süratli bir şekilde bu, bunu, bu araca çarpıyor. Opel marka araca çarpıyor ve bakın kapıyı dahi alıp götürüyor. Çok şiddetli bir çarpma. Durmadan kaçıyor. Tabii bu çarpmanın etkisiyle Cahit abimiz yolun ortasına savruluyor. Yolun ortasına savrulduğunda tabii o anda vefat etmiş olabilir. Daha sonra üzerinden ne yazık ki zannediyorum hiçbir tedbir alma şansı yok. Birden önüne çıktı. O K hakimiyetinde, ona da çok geçmiş olsun diliyorum. kırk bir T M plakalı araç yerde yatan Cahit Özen'in üzerinden geçiyor. Ona da büyük geçmiş olsun diliyorum. Onun bu kazayı önleyebilecek bir tedbirsizliği olduğunu zannetmiyorum. Hızdan dolayı belki kusur verilebilir ama benim kanaatime göre burada kırk bir T M'nin bir kusuru yok. Vefatla sonuçlanan olayda ilk kazadan dolayı mı vefat etti, sonradan üstünden geçen araçtan mı vefat etti bilinmese bile illiyet bağı kesilmediği için kesinlikle ve kesinlikle asli kusur çarpıp kaçan araçtadır. Emniyet şeridinde duran bir abimiz var. Emniyet şeridinde duruyor. Zorunlu hal olduğu için durması haklı. Belki yeterli güvenlik tedbirini almadığı için tali kusur verilebilir ama kesinlikle arkadan çarpan ve kaçan vicdansız cani asli kusurlu. Bir de çarpmanın etkisiyle dursa, çok hızlı çarpmış tabii, dursa hiç olmazsa yola düşen insanın önünde dururdu ve arkadan gelen araçlar, yani çarptığı Cahit Bey'in böyle onun önünde set gibi kalırdı hiç olmazsa. Arkadan gelen başka araçlar da Cahit Bey'in üzerinden geçmezdi. Aslında biz bu vurup kaçan arkadaşın bilinçli taksirle adam öldürme suçunu işlediğini düşünüyoruz. Aslında her ne kadar mahkemeler buna çok fazla dikkat etmese de kazanın oluşumuna etkisi olmamakla birlikte sonucun artmasına etkisi olan bazı etkenler var. Faraza yolcu olanlar için emniyet kemeri takmazsa müterafik kusur indirimi yaparlar. Yani emniyet kemeri taksaydı işte belki bu kadar ağır yaralanmazdı, vefat etmezdi gibi. Aynı şeyi burada da yapmaları lazım. Israrla bir gayretim var bu noktada. Dikkat ettirmeye çalışıyorum mahkemeleri. Sadece kazaya odaklanmayın. Kaçma durumunda Türk Ceza Kanunu'nda, Karayolları Trafik Yönetmeliğinde, Karayolları Kanunu'nda bu husus, mesela yolda giderken birinin yaralandığını gören insanın ya kazaya karışmayan insanın dahi durup gerekli kişileri, acil servisi yüz on ikiyi araması lazım. Yardım etmesi lazım. İlk yardım hani bildiği kadarıyla. Bunu yapmıyor. Adam kendi sebep oluyor kazaya. Bir de kaçıyor. Yani sonucun artmasına belki ölmeyecek, belki yaralanacaktı. Belki orada dursaydı arkadan gelen araç onun üzerinden geçmeyecekti ama hayır, bura kaçmış. Buna dikkat edilmesi, mahkemeleri bu noktada zorlamak lazım. Hakimlerin bir gün bunu dikkate alacağını umuyorum inşallah. Bu kaza nedeniyle asliye ceza da eğer yaralı yoksa, sadece bir vefat varsa asliye Cezada yargılanacak. Kim yargılanacak? Çarpıp kaçan kişi tespit edilirse. kırk bir plakalı aracın sürücüsü, ona da çok geçmiş olsun. O da yargılanabilir. O da tali kusurlu kabul edilebilir. Tabii ben kırk bir plakalı araç sürücüsünün için bu kazanın, yani savrulup gelen biri var, önünüze düşüyor, kaçınılmaz olduğunu üzerinden geçmenin, bunu önleyebilecek herhangi bir tedbir alamayacağını düşünüyorum. Bu noktada kusursuz olma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Tek bir ihtimal var. Hani sağa çekmiş bir araç var. Aracından inen biri var. E sen de görüyorsun arkadan, hızını kesmeliydin denebilir. Bundan dolayı kendisi de asliye cezada yargılanabilir. Ancak her hal ve kârda en fazla haliyle tali kusurlu olacağı için bu para cezasıyla bu cezayı, yani yirmi dört ay eşit taksitle ödeyerek para cezası verilecektir. En alt sınırdan muhtemelen o da yaklaşık bugün itibariyle dört bin beş bin civarında bir rakam oluyor. Asıl kusurlu o kaçan kamyonet sürücüsü. Tespit edilirse, bunu tespit etmek için savcılık araştırma yapacak tabii ki. Bu süreç içerisinde dosya sürekli açık olacak. Belki bulamadıkları sürece her işte üç ayda bir, altı ayda bir tekrar bir kontrolü yapılacak ve ilgili şahıs tespit edilmeye çalışılacak. Ceza boyutuyla kısaca bunu arz etmeye çalıştım size. Bunun dışında bir de hukuki haklarımız var. Ne gibi hukuki haklarımız var? İki tane tazminat hakkımız doğuyor bu olayda. Biri destekten yoksun kalma tazminatı, maddi tazminat olarak addedilir. Diğeri de manevi tazminat dediğimiz duyulan üzüntünün karşılığı. Bir nebze bunu hafifletmek, bir tebessüm edebilmesi için aslında böyle bu ifadeler doğru değil ama Yargıtay kararlarında birazcık tatmin duygusu oluşması için verilen amacı ceza olmayan bir manevi tazminat var. Kısaca destekten yoksun kalma tazminatını şöyle anlatmamız lazım. Cahit abimiz altmış yedi yaşında. Bu abimizin eşi zaten olay anında oradaymış. Eşi kocasının, Cahit Bey'in desteğinden yoksun kalan kişidir. Başka kim kalmıştır? on sekiz yaşından küçük çocukları varsa, okuyorlarsa yirmi beş yaşına kadar veya bir kız çocuğu yirmi iki yaşına kadar, ama yaşı itibariyle Cahit Özen abimizin tecrübelerimize göre on sekiz yaşından küçük desteğinden yoksun kalan bir evladı yoktur diye düşünüyorum. Annesi babası sağ olabilir Cahit abimizin. seksen küsur yaşlarında, doksan yaşlarında annesi ve babası olabilir. Eğer sağ iseler onlar da destekten yoksun kalanlardır. Eğer rahmetlinin anne babası daha önceden vefat etmişse, çocuklar da yaşları büyükse, kız yirmi iki yaşından büyükse, oğlan on sekiz yaşından büyükse veya üniversite okuyan çocuk yoksa yirmi beş yaşından büyükse hepsi veya evlilerse sadece ve sadece geriye destekten yoksun kalan Cahit Bey'in eşi oluyor. Desteğinden yoksun kalan şu demek: eğer yaşasaydı bana hayatım boyunca fiziksel ve maddi olarak destek olacaktı. Cahit Bey altmış yedi yaşında, altmış yedi yaş hukuk tabiriyle pasif dönem dediğimiz emeklilik dönemini kapsıyor. Emeklilik dönemi içerisinde dolayısıyla geliri salt yaşamsal faaliyet asgari ücret düzeyinde bir gelir olduğu için gelirini asgari ücret üzerinden bugün itibariyle beş bin beş yüz üzerinden hesaplayarak rahmetlinin eşine bu tazminatı kim ödemek zorunda?
Asıl kusurlu olan kişi kaçtı? Kim ödeyecek? Güvence hesabı. Güvence hesabı Türkiye Reasürans Şirketleri Birliği'ne bağlı güvence hesabı devlet tarafından kurulmuştur. Bu plakası tespit edilemeyen, çalıntı veya gasp edilmiş araçlarla veya sigortası bitmiş, zorunlu trafik sigortası süresi bitmiş araçların sebep olduğu kazalarda tazminat alabilsin diye desteğinden yoksun kalan kişi başvurulabilecek kurumdur. Güvence hesabından bütün destekten yoksun kalma tazminatını alabiliriz. Peki aracımız hasara uğradı. Aracımızda dünya kadar hasar var. Aracımızın kaskosu da yok. Kaskosu varsa kaskomuzu yaptıracak. Kaskomuz sorumlu kişileri bulup onlardan almaya çalışır. Ama kaskomuz yoktu. Aracımızda bugün araç fiyatları çok pahalı. Bu aracımız beş yüz bin liralık bir araç. İşte yüz elli bin liralık bir hasar var. Ve biz bu yüz elli bin liralık hasarı nasıl karşılayacağız? Kaskomuz yok. Evet, burada güvence hesabı bu zararı karşılamaz. Bu durumda ya kırk bir plakalı araçta kusur varsa, ki o bu araca çarpmadı, bakın o yayaya çarptı. Araca çarpma noktasında kırk bir plakalı aracın hiçbir kusuru yok kesinlikle. O çarpıp kaçan aracı bulmamız lazım. Eğer bulursak bulunduğu takdirde zorunlu mali trafik sigortası yüz bin liraya kadar bizim zararımızı, araçtaki hasar bedelini karşılar. Değer kaybını karşılar. Bu da yasal mirasçıların, yani rahmetli altmış yedi yaşındaki Cahit abimizin yasal araç sahibi o olduğunu varsayarak konuşuyorum. Cahit abidir muhtemelen araç sahibi. Yasal mirasçılar. Kimdir yasal mirasçılar? Eşi ve çocukları. Eşi ve çocukları bu araçtaki hasar bedelini, çarpıp kaçan aracı tespit edip onun zorunlu trafik sigortasını alabilirler. Yine manevi tazminat konusunda eğer çarpıp kaçma kaçan araç tespit edilemezse bu sefer kırk bir plakalı araç. Manevi tazminat nedir? Ölüm nedeniyle, araçtaki hasar nedeniyle manevi zarar tazmini diye bir şey yok. Ama bir vefat var. Babamız vefat etti, eşimiz vefat etti, kardeşimiz vefat etti. Bakın hiç yaşın önemi yok. Yani çocuklar otuz yaşında, ben kırk iki yaşındayım. Benim babamı ben bugün kaybetsem yine çok büyük üzüntü duyarım. Bunun yaşla alakası yok. Desteğinden yoksun kalmayla da alakası yok. Manevi olarak bağın sürdüğü sürece ki karine olarak evlatla babanın bağı devam ediyor aksi ispatlanmadıkça. Dolayısıyla babasını kaybeden kişiler manevi tazminat açabilir. Eşini, kardeşini, kardeşler de verebilir. Cahit Bey'in sağ kardeşleri, varsa anne babası manevi olarak üzüntü duyurlar. Kime açacaklar? Çarpıp kaçan aracı tespit etmemiz lazım. Tespit edersek onun sürücüsüne, araç sahibine, muhtemelen kaskosu yoktur kamyonetin. Varsa kamyonetin kaskosuna karşı bu dava açılabilir. Kaskodun içinde ihtiyari mali mesuliyet varsa, ihtiyari mali mesuliyetin içerisinde manevi tazminat klozu varsa gibi şartları var. Çok detaya girmeyeyim bu noktada. kırk bir plakalı araç ölüme sebebiyet vermekte tali kusurlu olabilir demiştim. Eğer tali kusurlu olabilirse müşterek müteselsil tüm zarardan sorumlu olduğu için araca çarpmada hiçbir kusur yok ama vefatta kusuru olabilir. kırk bir plakalı araçtan, sürücüsünden veya sahibinden Veya varsa kaskosundan, ki model itibariyle biraz eski bir araca benziyor. Dolayısıyla kaskosu olacağını sanmıyorum. Sürücü veya işleteni bundan dolayı sorumlu olacaktır. Bu noktada ondan manevi tazminatı talep edebilirler. Renault Clio anladığım kadarıyla kaskosu olduğunu pek düşünmüyorum. Konu kısaca böyle arz etmeye çalıştım. Kimle çalışmanız gerektiğini, nasıl çalışmanız gerektiğini videonun başında arz etmeye çalışmıştım. Hak kaybına uğramamak için doğru insanlarla, avukatlarla, bir kere öncelikle avukatlarla, doğru sözleşmelerle. Yani siz kimseye borçlu değilsiniz. Kimse sizden yüzde yirmi beş talep edemez. yüzde sekiz makul bir oran. yüzde sekiz, yüzde on, yüzde on iki bu oranlarda sözleşmeyi akdedebilirsiniz. Hiçbir şekilde cezai şart içeren sözleşme akdetmeyin. Kimseye borcunuz yok. Eğer bir insan sizin işinizi yapacağını, sizin adınıza tazminat çıkaracağını ve hakkınızı alacağını söylüyorsa sizin şartlarınızda bu işi. Zaten kimse durduk yere birini zevk için azletmez, haksız yere azletmez. Şimdi bu noktada yine önem vermemiz gereken bir şey, ahsu kabz yetkisi dediğimiz para çekme yetkisini gönlünüz mutmain olsun diye vekaleti verdiğiniz kişiden hariç tutabilirsiniz. Noterde diyeceksiniz ki para çekme yetkisi hariç yazacak. Yani ahsu kabz yetkisi hariç yazacak. Yine hiçbir şekilde alacağın temliki gibi bir ifade olan hiçbir sözleşmeyi imzalamayın. Siz mağdursunuz. Hakkınız zaten her alacak önemli, her alacak, her mal kutsal ama bu bir vefattan kaynaklı. Geriye en ihtiyaç, en ihtiyacı olan dönemde eşini kaybetmiş bir ablamız var. Dolayısıyla kesinlikle hakkınıza riayet eden, bu hakkı koruyan, sizi koruyan, sizinle birlikte hareket edecek bir meslektaşımla bu işi yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer sorularınız var ise aşağıda açıklamalar yazan kısımdaki WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Yine yorumlar kısmından görüşlerinizi ve sorularınızı iletebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.